Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet Çiçek. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün büyükbaş ve küçük başlara yem yapacağız hayvanlara. Evet arkadaşlar, yüz otuz beşlik ile çiftliğe gidiyoruz. Yem karma makinesini almaya. Çiftliğe geldik. Landini'yi çalıştırıp yem karacağız. Bu sabah çok soğuk. Kırağı da var. Bakalım traktör çalışacak mı? Traktörümüzü çalıştırdıktan sonra mazot takviyesi yapıyoruz. Mazotunu tamamladıktan sonra yem karma makinemize samanları koyup büyük başlara yem karacağız. Samanları attıktan sonra silaj almaya gidiyoruz. Mezarlığın yanına. Az bir yolumuz kaldı. Silaj silomuzun yanına geldik. Dediğim gibi bu sabah çok soğuk. Her yer takır takır buz. Silajımızı açtık. Makinamızın kepçesine dolduruyoruz. Motorumuz çalışıyor. Makinamız dolu. Son kepçe silajımızı ilave ettikten sonra bu işlemi tamamlıyoruz. Ve büyük başlarımızın önüne boşaltıyoruz. Birinci makinamızı boşalttıktan sonra silajımın üstünden toprağı açacağız. Ve ikinci makinamızı dolduracağız. Toprağı açtık. Üzerinden laylonun ve, ve silajımızı açtık. İkinci makinamızın silajını da dolduracağız. Koyunlara yonca ve samanımızı kattıktan sonra silajımızı da attık. Köye dönüyoruz. Pancar ilave edeceğiz yem karma makinemize. Pancar kıyacağız. Şeker pancarı. Makinamızı çalıştırıyoruz.
Pancarlarımızı kıydık. Şeker pancarlarını makinamızın kepçesine koyduk ve makinamıza ilave ettik. Bu işlemi de tamamladıktan sonra götürüp koyunların önüne dökeceğiz. Pancarlarımızı ilave ettikten sonra makinamızı boşaltıyoruz. Koyunların yanına, tek yere. Makinamızı boşalttık. Brandanın üstüne bu şekilde dökme duruyor. Yemimiz çok güzel oldu. Pancar, silaj, yonca, yulaf. Çuvallara doldurduktan sonra yemimizi koyunların önüne dökeceğiz. Ve koyunlarımıza döktük yemlerini. Arpa da verdik üzerine. Sonradan ilave ettik arpayı. Yozlara da verdik. İlk baştan kuzulu koyunlara vermiştik. Yemlerini yiyorlar. Bu işlem tamam. Güzel bir videoda buluşana kadar tekrar hoşça kalın. Takipte kalın. Allah'a emanet olun. Merinos koyunculuğa devam. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hayırlı akşamlar.